Kur'an-ı Kerim, şerrin yanı sıra hayrın ve seyyiatla beraber hasenatın da fitne unsuru olabileceğine, insanın hem şerle hem de hayırla imtihan edildiğine dikkat çekiyor. İster ferdi hayatımızda, isterse de milletimizi alakadar eden meselelerde hayrın ve hasenatın da fitne unsuru olabileceği hususunu nasıl anlamalıyız? Bu türlü fitnelerden kazançlı çıkabilmek için nelere dikkat etmeliyiz?
Kur'an-ı Kerim'de Bakara Sure-i Celle'sinin fitneler sıralanırken imtihan unsurları ve lenebluvennekum bişeyim minel havf diyor, vel cu açlık diyor. Bunlar hep kötü şeyler. Ve naksim minel emvali vel enfüs, mal ve nefis noksanlığı diyor. Yani işte ölme, öldürülme gibi şeyler diyor başkaları tarafından. Ve semerat, semerat kahtına uğrama gibi, bu yağmur yağmaz, toprak bir şey bitirmez, bir kıtlık yaşanır, bunun gibi. Afeti semaviye ve arziye ile yok olur elinizdeki imkanlarınız. Bir iflasa maruz kalırsınız. Yani elinizdeki imkanları alıp götürecek her fırtınaya bir imtihan unsuru nazarıyla bakılmış. Ve naksim mines semerat vel enval vel enfüs ve semerat ve beşşiri sabirin, bütün bunlar karşısında sabredenlere müjde diyor. Yani bunların hepsi bir yönüyle sabrı sarsan şeyler, sabırda çatlamalar meydana, kırılmalar meydana getiren hususlardır. Sabrı gerektiren hususlarda sabretme. Yoksa ben mesela şimdiye kadar diyelim biri, ben hiç Allah'a karşı böyle şikayet etmedim filan, hiç başına bir şey gelmemiş de, hiç böyle bu türlü şeylerle bir şeyin minel havf, bir korkuyla imtihan edilmemişsen, açlıkla imtihan edilmemişsen, sabredip etmediğini bilmiyoruz ki senin. Hiç zindana konmamışsan, hiç tekme tokat yememişsen, hiç memleket memleket sürgüne gönderilmemişsen, hiç senin için dar ağaçları kurulmamışsa, hiçbir kısım haklardan ve imkanlardan mahrum edilmemişsen, vallahi ben şimdiye kadar sabırsızlık göstermedim. Sabrı gerektiren bir duruma maruz kalmadın ki senin için sabır söz konusu olsun. O bakımdan orada ve beşri sabirin diyor. Yani bu türlü şeylere maruz kaldığı halde fakat dişini sıktı, sabretti orada. İşte sabır bildiğiniz gibi yani çöldeki acı zehir zemberek belki insan öldürecek bir zehir, meyve, zehirli meyvesi olan bir ağaca deniyor esasen. Sabır da öyledir.
Ama işte onun sonu da zaferdir yani. Mansabara zafire de yine hadis-i şerif olarak rivayet ediliyor. Dişini sıkan, maruz kaldığı şeye katlanan, Hazreti Pir'in ifadeleri içinde üç şeye sabır diyor. Önemli yani herkes için her zaman söz konusu olan. İlave edeceğimiz şeyler onlar sübjektif olarak ele alınabilir. Şahıslara göre sabır kategorileri olabilir biraz. Fakat ibadet-ü taata karşı sabır işte zor bir şey. Hiç ara vermeden o mevzuda hep böyle la havle ve la kuvvete illa billah'a sığınarak onu bir kalkan yaparak dayanma. Evet, burada istidradi bir şey diyeyim. Mümin kalbi hep atarken böyle Allah'ım ibadetü taat olarak bana yüklediğin en ağır şeylere karşı bile senin kenz, künuzu cennet diye Efendimiz'e bildirdiğin, ben o şeye, cephaneliğe sığınıyorum. O cephaneliği arkama alıyorum. La havle ve la kuvvete illa billah. Başıma gelen, gelmesi muhtemel olan, başkalarının başına gelen o şeylerin başıma gelmesi karşısında da ben yine bir kere daha la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyorum. İbadet taatı hiç kusur etmeden onları milimi milimine yerine getirme ve onda senin muradı sübhanini araştırma. Acaba rızasına uygun oldu mu olmadı mı? Bunu ben yerine getiremem. Çok ağır bir vazife. Yine bir kere daha la havle ve la kuvvete illa billah diyorum. Mesnevi Nuriye'de la havle ve la kuvvete illa billah izah ettiği yerlerde evet bütün bunların hepsine birden baktınız, siz daha çoğaltabilirsiniz. Bunu daha genişletebilirsiniz. Fakat temelde bu hususlar önemli yani. İbadet-ü taat, mesaip ve mesavi. Bunlar çok önemli. Herkes için mukadder olan şeyler veya muhtemel olan şeyler olması açısından. Bu açıdan da o istidradi içinde şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Başımızı yere koyduğumuzda Allah'tan isteyeceğimiz şeyler içinde bence ibadetü taata karşı dayanıklı olma, masiyetler karşısında eğilmeme, bükülmeme, sabretme, dimdik durma, aynı zamanda iffet ve ismetimiz mevzuunda tavizde bulunmama mevzu, aynı zamanda bela ve musibetler karşısında da sarsılmama, kırılmama, çatlamama, şikayet etme, Allah kullara şikayet etmeme. İşte bunun için başka bir şey söylemesek sadece, yani Subhane Rabbiyel Ala dedikten sonra 100 defa la havle ve la kuvvete illa billah desek, bu mesurattan olduğu için mahsuru yok. La havle ve la kuvvete illa billah desek, inanın yine de o işin hakkını vermiş sayılmayız. Çünkü çok önemli bir mesele. Ubudiyetin ve hakkın kusursuz yerine getirilmesi, mesavi karşısında dimdik durulması, en küçük bir tavize girilmemesi ve musibetler karşısında da sarsılmadan, gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, lütfun da hoş, kahrın da hoş diyoruz.
Şimdi Cenab-ı Hak hayır verir. Hayır kelimesi Kur'an-ı Kerim'de de geçtiği gibi biraz innehu lihubbul hayri leşedid. Oradaki bütün müfessirin kiram zannediyorum tefsircilerin icmaı mal demek oluyor. Dünyevi imkan demek oluyor. Dünyevi fırsatlar demek oluyor. Ve insan buna karşı şiddetli bir muhabbetle bağlıdır. Baştan gönlünü ona kaptırmıştır bir insan. Yani Adiyat suresinde bakınca böyle oluyor. Şimdi hayırlı öyle imtihan edilir insan. Dünya ile imtihan edilir. Verir insan Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde dediği gibi Allah sağanak sağanak nimetlerinizi başınızdan yağdırır. Fakat siz ona göre Allah'la münasebetini sağlam götürmezseniz, işte o la havle ve la kuvvete illa billaha sığınmazsanız, dünya karşısına şımarma, küstahlaşma ihtimali olur. Sonra da En'am Sure-i Cellesinde ifade buyurulduğu gibi فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Allah kendisine karşı zulmeden, haksızlığa giren, haddini bilmezliğe giren, küstahlaşan o insanların kökünü keser ve kurutur diyor. Şimdi o imtihanı kaybetme demektir. Ama bir diğer taraftan da verilen mal Hazreti Halilur Rahman'a verildiği gibi. Hani derler ki menkıbelerde bu, Kur'an-ı Kerim'de, sünnet-i sahiyyede görmedim ama çok menkıbe kitaplarında var. Meleklerin böyle istifsar şeklinde soruları olmuştur. Melekler Cenab-ı Hakk'a diyorlar ki sen Hazreti İbrahim Halil'im diyorsun, yani dost çok önemli bir şey. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona sahip çıkmıyor. Biz o meseleye yaklaşırken esasen hilletin bir manası Efendimiz'de var. Mercun raciye tereccüh açısından hillet Hazreti İbrahim'in öyle bilinmesi mevzu Efendimiz'e faikiyetine delalet etmez. Varsın öyle bir konuda o müşarın bilbenan olsun. O husus Efendimiz'de bir nüve, bir çekirdek halinde vardır. Yer yer inkişaf eder o mesele. Fakat Habibiyet Efendimiz'de vardır ki Allah'ın sevgilisi olması, mahbubu Rabbani olması o bir yönüyle mutlak faikiyetin ifadesidir. Geçiyoruz bunu. Ama halliyet Hazreti İbrahim'de benim dostum diyor Allah ona. Dostum diyorsun ama böyle yığın yığın koyunları var, sürüleri var bunların. Ve gidin imtihan edin onu. Melekler geliyorlar. Artık Allah'ın talimi miyle mi onu diyorlar bilemeyeceğim. Ama menkıbe kitaplarında var. Geliyorlar, selam veriyorlar ona. Veya selam yerine Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh. Bu ve Rabbul melaiketi, bu biz onu söylemiyoruz da fakat rükuda söylediğimiz tesbihtir bu. Subbuhun kuddusun Rabbul melaiketi ve ruh. Rabbuna yok orada. Hanefi mezhebine göre mesurat içinde bulunmayınca yine istidrada arz ediyorum. Onu demeden sakınıyoruz.
Subbuhun kudusun Rabbuna ve Rabbul melaiket ve ruh deyince bayılıyor Hazreti İbrahim buna. Melek ifadesi, melek üslubu, Cenab-ı Hakk'ı tenzih etme gibi, ona teveccüh ifade etme, seslendirme gibi, mahiyetü nefsül emriyesine uygun onu dillendirme gibi şeyler. Bakınca böyle o melek ifadesi karşısında bayılıyor. Bu sürünün diyor üçte biri sizin olsun diyor. Bir kere daha şunu söyleyin. Bir de hani biraz evvel geçti böyle sözü söyleyenin söylediği sözün, o sözdeki gücün insanın içine sinmesi mevzu var. Tesiri mevzu var. Melek sözü Hazreti İbrahim'e tesir ediyor. Bir daha söyleyince diyor, üçte ikisi siz olsun diyor. Bir daha söyleyince hepsi sizin olsun diyor. Bir daha söylettiriyor, her şeyimle sizin köleniz oldum diyor. Ve dönüyorlar geriye. Gördünüz mü diyor Halil'i. Şimdi onun olması bir şey mahsurlu değil asıl işte. Ama Halil gibi olmazsa, Halil İbrahim'in elinin altındaki gibi olmazsa o mahsurludur yani. Ona gönlünü kaptırırsan, onu her şey sayarsan, saadeti onda görürsen, mutluluğu onda görürsen mahsurlu olan odur. Yoksa istersen hazineler dolusu böyle altın ye, gümüş ye, fakat ihtiyaç olduğu bir yerde, yani günümüzde mesela öyle bir ihtiyaç alanı var. Dünyanın dört bir yanında gidin okullar açın. Bizim arkadaşlarımız biraz o meseleyi imkanları ölçüsünde yapıyorlar. Keşke şu anda imkanları o kadar fazla olsaydı da 5-6 üniversite, 7 üniversite, 8 üniversite yerine 70 tane üniversite açsalardı. Şimdi onun bir mahsuru yok. Fakat işte mahsurlu olması meselesi malın, mülkün altında kalma, gönlünü ona kaptırma, belki ahirete ait çok şeyi unutma, Karun gibi davranma. İnne Karune kâne min kavmi Musa febaga aleyhi ve ateynahu minel kunuz ma inne mefatihahu letenu bil usbeti lil kuvve iz kâle lehu kavmu la tefrah innallaha la yuhibbul ferhin. Demek ki öyle bir imkana sahip olunca sevinme, ferahlama, rahatlama. O bile memnun. Ne şımarıklaşıyorsun, küstahlaşıyorsun. Emanet ariye bu senin sırtında. Yerinde kullanırsan o bir şey ifade ediyor. Ama kendi nefsin hesabına kullanıyorsan küstahlaşıyorsun demektir. İşte öyle güzel şeylerle, iyi şeylerle, hayırla imtihan olma meselesi var. Bunu isterseniz böyle yani hayır kelimesini de Kur'an-ı Kerim'de geldiği manayla böyle alabilirsiniz. Bir diğer taraftan şer, ne kadar şer varsa hafizan Allah, Allah bazen şerle de imtihan eder. Mesela bir insanın iffetinde kırılma meydana getirebilecek bir durumda Allah Celle Celaluhu insanı imtihan eder hafizan Allah. İsmetiyle alakalı bir şeyde imtihan edebilir.
Başkasının malına el uzatma gibi bir şeyle imtihan eder. Makamla imtihan eder, mansıpla imtihan eder, cahla imtihan eder, rahatla imtihan eder, yuvayla imtihan eder. Ve yine Kur'an-ı Kerim'de geçtiği gibi eşle, evladı, iyalle innema envalukum ve evladukum fitne diyor orada da fitnedir. Yani onlar yaratılış itibariyle sizin için bir Allah belası değil. Fakat sizin imtihan olabileceğiniz unsurlardır, kaybetme ihtimali var. Burada yine istidradi bir şey diyeyim. Allahümme ecrina min fitneti nisa, min belâi nisa, min şerri nisa filan derken de meseleye öyle bakmak lazım. Yani siz o mevzuda iradenizi doğru kullanmadığınız zaman sizin için fitne olabilecek bir şeydir. Yoksa taife-i nisayı burada karalama, onları yerden yere vurma meselesi söz konusu değil. Siz orada kaybediyorsunuz. Sizin durumunuz acınacak bir durumdur. O imtihanı kaybediyorsunuz. Sizin için fitne oluyor o mesele. Evet, istidrad arz ediyorum. Yanlış anlamamak. Taife-i nisanın da meseleyi yanlış anlamaması lazım. Evet, o demek ki orada esas üzerinde durulması gerekli olan erkeğin zaafı. Onların varsa onlar da öyle. Hem bir de latife yapmıştım burada. Bacılarımız da desinler ki orada Allahümme ecirna min şerri rical, min fitneti rical, min belâi rical falan desinler onlar da. Çünkü o da onlar için öyle hakikaten bir beladır, bir fitnedir, bir şerdir. Hafizan Allah. Şimdi bir de böyle şerle imtihan edilme meselesi vardır, zordur. Görkemli bir delikanlı sürekli kapısının önünden geçtiği birisi bir fettan. Evet, onu biraz böyle gözüne kestiriyor. Ve sonra işte bir gün kandırıp bağırıp çağırıp içeriye alıyor. İçeride olumsuz şeyler teklif ediyor. Bu esnada o diline bir ayet dolaşıyor. İnnellezîne tegav izâ messahum tâifun mineşşeytan tezekkerû fe izâ mübsirûn. Değişik vesilelerle arz etmiştim, başkalarına da oluyor bu tür şeyler. Bakıyor ki yani o onu fitneye çağırdığı sürede hep o diline dolaşıyor, o ayet dolaşıyor. O arada heyecandan kalbi duruyor ve ölüyor. Şimdi bu bir dik durma demektir orada, öyle bir meselede. Eğilmeme demektir. Sonra götürüyorlar, Hazreti Ömer dönemi olması itibariyle götürüyorlar, mezara gömüyorlar. Hazreti Ömer onun arkasından namaz kılanlardan biri olması itibariyle bu da önemli. Burada da istidradi imamların dikkatinin çekildiği bir husus var. Arkasındaki cemaati çok iyi tanıması, bilmesi. Muallimin yoklama yapıyor gibi bugün kim yok filan bunların içinde. O genci görmeyince nerede? Diyorlar ki dün böyle bir hadise münasebetiyle vefat etti orada.
Mezarına gidiyor. Sahabinin şehadeti bu. Muteber kitaplar naklediyor. Hazreti Ömer onun mezarının başında velimen khâfe mekâme rabbihi cennetan diyor. Rabbisinin huzurunda işte hesap verme durumunda Rabbisinden korkan, o hesaptan korkan iki cennet vardır diyor. Diyorlar ki mezardan bir ses işitildi, duyuldu. Belki ruhaniler, ben kendi ruhu. Ey emir el müminin, ben onun iki katına mazhar oldum diyor. Yani bir şer karşısında dimdik durma, dünya karşısında dimdik durma, taviz vermeme, makam karşısında eğilmeme, şöhret karşısında eğilmeme, bir yuva rehavetine kendini salmama hizmette. Şimdi bunların hepsi hafizan Allah insan için imtihan olabilir. Burada insanın bu imtihanı kazanması da söz konusudur. Kaybetmesi de söz konusudur. Bazınızı bazınızla imtihan edeceğiz. Bu da yani bu sosyal hayatımız, içtimai hayatımız için çok önemli bir unsurdur. Hakikaten hoşumuza gitmeyen bir tavrı olabilir, hoşumuza gitmeyen bir sözü olabilir, bize batan bir yanı olabilir, önümüzü kesebilir, bizim için rakip olabilir. Yani bizim gözümüzü diktiğimiz noktayı o da gözünü dikmiş olabilir ve böylece birbirimizle imtihan oluruz. İşte orada da dişini sıkıp sabretmek. Evet, Hazreti Pir'in Kuvvet Risalesinde ve İhlas Risalesinde dikkatimizi çektiği çok hususlar var. Çok önemlidir yani o türlü meselelerde. İcap ederse ona bırakma o meseleyi. Yani sen buyur o makamı al. Değil mi ki yani aynen benim gibi düşünüyorsun, benim duygularımı paylaşıyorsun. Değil mi ki aynı yolda yürüyoruz? Olsun. Onu sen söyle, onu sen yap, onu sen ifade et. O mevzudaki paye ve mansıp sana ait olsun. Hani diyor bir başkasına söyletmek hoşunuza gitsin diyor yani. Çok önemli bir mesele. Bir meseleyi ben iyi biliyorum yani. 10 türlü versiyonuyla anlatabilirim o meseleyi. Birisi de bir versiyonuyla belki iki versiyonuyla anlatıyor. Eğer onun gönlünü fethetme orada, onunla olacaksa bence o meydanı ona bırakmak lazım. Top senin, çevkan senin demek lazım. Bu ifade etsin o meseleyi. İşte bütün bunlar da yine bizim için bu alanlar birer imtihan alanıdır ve bu alanlarda o imtihanı kaybetme de söz konusudur, kazanma da söz konusudur. Önemli olan insan İsar dediğimiz şey yani. İsar, şumullü, dün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cennetten ayrılması bir İsar ruhudur. Miraç'tan geriye dönmesi bir İsar ruhudur.
Başkaları için yaşaması, kendi hayatını yaşanmaz hale getirmesi bir İsar ruhudur. Ve ondan sonra onun hakiki mirasçıları, davayı nübüvvetin varisleri o İsar ruhuyla yaşamışlardır. Bu da bir İsar hasletidir yani. O makamı ben alacağıma başkası alsın imtihandan derseniz imtihanı kazanmış olursunuz. O yarışı, o ipi ben göğüsleyeceğime o göğüslesin. Bir diğer yanı da Allah Celle Celaluhu başımıza bazılarını musallat eder, onunla imtihan oluruz. İmtihan eder bizi. Ondan sıyrılmak için var işte diyelim bir hizbi musallat eder Allah size. Bir derin bilmem neyi size musallat eder Allah. Bir eşrarı, bir füccarı, bir füssakı size musallat eder. Onlar karşısında da yine sabırlı olmak. Sıyrılmaya çalışmak başkadır o işten. Fakat sabırlı olmak o mevzuda. Eğer sulh olarak o işten sıyrılma imkanı varsa sulh olarak sıyrılmaya bakmak lazım. Yeni iftiraklara, ihtilaflara sebebiyet vermeden sıyrılma imkanı varsa öyle sıyrılmaya bakmak lazım. İşte o zaman imtihanı kazanmış oluruz. Yani birbirimizle olan imtihanı kazanmış oluruz. Mesleğin esası da yani bize gösteren mesleğin esasında şahsı manevi olduğundan, böyle makam bir olmadığından, herkes hizmet edince belli şeyler yapabiliyor. Makam bir olsa iki olsa bütün gözler ona dikilecek, herkes ona talip olacak diyor yani ölçüler de veriyor bu mevzuda. Rekabetkârane, gıptakârane bir tavır olabilir. Fakat kardeşlikti yani. Kardeşlikte öyle bir makam yok. Kardeşlerin sayısınca makamlar var. Yani herkes ipi göğüsleme durumunda. Herkesi Cenab-ı Hak aynı şeylere lütfetme durumunda. Fakat yine her şeye rağmen bu durumda da biz o ihlası sindirememişsek ki Allah'tan istememiz gerekli olan şeylerden birisi de bu. O da o risalesinde öyle diyor. Allahümme ec'alna min ibadikel, Allahümme ec'alna minel muhlisinel muhlasin veya min ibadikel muhlisinel muhlasin diyor yani. Allah'ım bizi tam ihlasa ermiş saf kullarından veya ihlas yolunda çırpınıp duranlardan eyle diyor. Çok önemli bir mesele. O rekabet duygusuna karşı, kendini ifade etme şeytanca mülahazasına karşı, her meselede kendine bir hisse ayırma şeytanca mülahazasına karşı hep ihlas, ihlas, ihlas Allah'tan isteyeceğimiz şey. İbadet yapma Allah'ın bir ihsanıdır, bir lütfudur insanlara. Ama el ibade dedikten sonra bence el ihlas demek lazım. Allah'ım el marifete tamme vel ihlase tam vel muhabbete tamme vel aşka vel iştiyaka ila likaik. İnsan nerede nasıl sevineceğini iyi bilmeli. Sevinecek şeylere sevinmeli. Öyle bir şeye sevinmeli ki sonra da ulan ne diye buna sevindim, ben ahiri hicranmış, onun hizlanmış, hasretmiş demesin yani.
Bu da ancak ebediyet adına verilen şeyler olabilir. Veya ebediyetin nüveleri adına, mesela iman gibi, salih amele muvaffakiyet gibi şeylere insan sevinir, inşirah duyabilir. Aşırı gitmemek lazım. Yani arzu ettiğimiz bir şey bundan hayır çıkar mı çıkmaz mı? En kritik anlarda, saatlerde, dakikalarda, saniyelerde bile halimizi Allah'a arz ederken Allah'ım hakkımızda hayırlı olan lütfeyle. Yani bazen bakarsınız asa en tekrahu şeyen ve huve hayrun lekum ve asa en tuhibbu şeyen ve huve şerrun lekum. Hayır saydığınız şey bakarsınız şer olarak karşınıza çıkar. Şer tahmin ettiğiniz şey de birdenbire hayır oluverir. Bu açıdan bilemeyiz biz onlar o meseleleri bilemeyiz. Bu mu hayırlı, bu mu hayırlı filan. Tedbirli ve temkinli olmak lazım. Ama muktezai beşeriyet yani. İşte yer bazı şeyden memnun oluruz, içer memnun oluruz. Başka daha cismani ve bedeni bazı şeylerden aldığımız hazlar, lezzetler vardır. Bunlar tabii, fakat bunlar da iradenin hakkını vererek, o meseleyi iradeyle tadil ederek aşırı gitmemek lazım. Sana bu kadar düşer ancak. Çünkü sana ben göstereceğim o sevinci, neşeyi eğer çok aşırı gösterirsem, gösterilmesi gerektiği yer farklıdır yani. Orayı görmezlikten geliyorum demektir. Bu açıdan da hani bunlar bana şunları çağrıştırdı değişik vesilelerle. Tarık bin Ziyad Endülüs'e giriyor. Çok önemli bir şey. Emevi döneminde Endülüs'e giriyor. Toledo'da kralın hazinelerini ayağına koyuyor. Çok önemli yani. Keramet İslam'ın terbiyesine ait bir köle. Bir köle. Orada dün bir köleydin diyor. İşte bugün fatih bir komutansın diyor. Yarın toprağın altına gireceksin. O gün delhizde yatağını serdiriyor. Çok önemli bir şey. Çok sevinilecek bir şey. Şölenler tertip edilecek bir şey. Hani bakacak olursanız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'den sonra öyle bir şölen tertip etmiyor yani. Düşman püskürtülüyor. Hüneyn'de yarı bir hezimet yaşanır gibi oluyor. Yine fevkaladeden Cenab-ı Hak inayetiyle teyit buyuruyor onları. Zaferyab oluyorlar. Mekke fethediliyor, zaferyab oluyorlar. Bir şey görmüyoruz orada. Sadece şirke, putperestliğe karşı ciddi bir tavır ortaya konuyor orada. Putlar yıkılıyor. O insanlara bir af ilan ediliyor, sevindiriliyor onlar belli ölçüde. Belki o güne kadar müşrik olan insanlar dünya adına öyle bir şeyi sevinç vesilesi yapabilirler. Fakat Müslümanların öyle sevinç felsefeleri var ki dursun diyor hele bu, ben ahirette onu kullanırım. İslam tarihi boyunca hep böyle cereyan ettiği gibi işte bildiğiniz gibi Yavuz Cennet Mekan Çaldıran, Mercidabık, Ridaniye, sonra dönüyor şeye, Üsküdar'a dönüyor. Gece orada sabahlıyor, geceliyor. Gece karanlık basınca İstanbul öyle geçiyor. Diyor halk görmesin, alayış olmasın, beni bir Fatih komutan gibi alkışlamasınlar. Bakmayın günümüzde şirke giren insanlara. Bizim millet olarak genel terbiyemiz buydu yani. Halk böyle bir Fatih gibi alkışlaması. Sonra bunu kompleks olarak da görmeyin yani onlar. Dediğimiz bu insanlar her birisi Enderun Efendisi. Eğitim görmüş, sonra böyle beylikler yaşamışlar bunlar. Hep böyle âli bir sınıf içinde neşet etmişler. Onlar da kompleks olmaz. Fakat Allah karşısında tavır, millete iyi örnek olma mevzu, hakikaten çok temkinli hareket etme, başarılarına sevinmeme, belki Allah'a hamd etme, şükürle karşılık verme, içine girecek inşiraha bile yasak koyma. Hayır, bu sevinecek bir şey değil. Allah'ın bir nimeti ise nikmeti de olabilir. Ona hamd ederiz sadece. Cenab-ı Hak nikmete çevirmesin. İstidraç da olabilir. Bizim gibi insanlar nerede, zafer nerede deyip meselenin üzerine öyle yürümek lazım. İşte o da Yavuz oğlu 46 sene, hani bildiğiniz gibi basit yani, ben tarihçi değilim de ama herkesin bildiği bir şey, 46 sene hükümdarlık yapıyor. Yarım asır bu bir ömür yani. Orada onun o hükümranlık yaptığı dönemde kaç tane insan devrilip gidiyor orada. Önemli bir zaferinden geriye dönünce koridorda yatağını serdiriyor burada. İhtimal içine bir şey geldi mi gelmedi mi, gelmesin diye gelmenin burnunu kırma. Gelebilmenin burnunu kırma mevzu. Bunlar çok önemli. Bizim tarihimiz hep bu şanlı insanlarla böyle serfiraz. Ne kadar iftihar etsek az bence. Bu açıdan o geleneği devam ettirmemiz lazım. Nerede seviniriz, nerede tasalanırız? Hafizan Allah. Allah bizi affetmezse onu düşündüğümüz zaman tasalanırız. Allah bizi affedeceğini düşünürsek dudaklarımıza tebessüm akar. Gözlerimizin içi güler. Ona da seviniriz. O sevincin öbür tarafta da devamını Allah'tan arzu ederiz. Yani böyle bir dünyanın insanlarıyız biz. Ehli gaflet, ehli dalalet, bu zil zurna deliler gibi efendim zil takıp oynayabilirler. Yok bizim düşünce dünyamızda, hayat felsefemizde, inanç sistemimizde o türlü batıl şeylere iltifat.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir lena ve livalidina ve lil mu'minina yevme yekumul hisab. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Amin. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.